Burdur Valisi Türker Öksüz Ayrıntı Dergisi, önceki dönem Burdur Milletvekili Mehmet Göker'in yeni işletmesi ve Burdur Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyaretlerde bulundu. Burdur Valisi Türker Öksüz, Burdur'da aylık olarak yayımlanan Ayrıntı Dergisi, önceki dönem Burdur Milletvekili Mehmet Göker'in açmış olduğu yeni işyeri ve Burdur Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyaretlerde bulundu. Programına Ayrıntı Dergisi ziyaretiyle başlayan Vali Öksüz, derginin imtiyaz sahibi Cemalettin Bektaş'tan 126. sayısını yayımladıkları dergileri ve çalışmalarıyla ilgili bilgi aldı. Basın sektörünün emek isteyen meşakkatli bir iş olduğunu belirten Vali Öksüz, Bektaş ve ekibine çalışmalarında başarılar diledi. Vali Öksüz bu ziyaretin ardından önceki dönem Burdur Milletvekili Mehmet Göker'i açmış olduğu yeni iş yerinde ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerini iletti. Son olarak Burdur Gazeteciler Cemiyeti'ne iadeyi ziyarette bulunan Vali Öksüz, Cemiyet Başkanı Kürşat Tuncel ve yönetimiyle bir süre sohbet ederek Burdur'un gelişimine yönelik değerlendirmelerde bulundu. Göreve başladığı ilk günden itibaren Burdur basınını yakından takip ettiğini ifade eden Vali Türker Öksüz, tarafsız ve sorumlu bir yayımcılık anlayışıyla toplumun ve vatandaşların sorunlarını, ihtiyaçlarını, taleplerini gündeme taşıyan basın kuruluşlarının, gazetecilerin aynı zamanda önemli bir kamu görevini yerine getirdiklerini aktardı. Büyük bir gayretle ve fedakarca görev yapan Burdur basınına Cemiyet Başkanı Kürşat Tuncel'in şahsında teşekkür eden Vali Öksüz, basın mensuplarına çalışmalarında başarılar diledi.